Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Shadow Fight 3 videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Shadow Fight 3 videosu sizlerle birlikte oyunun herhalde en OP ve en geniş kapsamlı etkinliklerinden biri olan, ben böyle tahmin ediyorum, Dolunay Bilmeceleri etkinliğini sizlerle beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız elimizden geldiğince. Daha fazla Shadow Fight 3 videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyerekten sevgili arkadaşlar, duyduğum kadarıyla her gün farklı bosslar geliyor. Her gün farklı bir etkinlik oluyor. Ondan dolayı da her gün farklı setler geliyormuş. Madem öyle, ben hem bugün hem de yarın için video çıkartayım dedim. Yani iki tane Shadow Fight 3 videosu gelecek yarın. Duruma göre diğer günlerde de cumartesi, pardon cuma, cumartesi, pazar içi falan vesaire Shadow Fight 3 videosu yapabilirim duruma göre. Yani bu bayağı işime geldi çünkü kararlı biriktirmeye çalışıyorum ve bu etkinlik sayesinde çoğu seti tamamlayabileceğim galiba. Eğer böyle Çelik Sakura gibi başka özel setler gelirse ve bende olmayan ya da en azından tamamlayamadığım setler gelirse, özellikle kabus seti. Bu sayede bayağı sağlam kararlı kasabilirim. Hem bol bol Shadow Fight 3 içeriği olur hem de daha rahat bir şekilde oyunu bitirebiliriz. Saat akşam 10'da canlı yayın olacak zaten. Yani 38 dakika sonra planlamayı yapmamın sebebi, saat 10'a atmamın sebebi de tamamen bu arkadaşlar bu arada. Bu etkinliği bir yapmak istiyorum. Canlı yayında daha geniş kapsamlı oynarız diye. Neyse sevgili arkadaşlar, şu Dolunay Maratonu etkinliğindeki ödülleri sizlere göstermek istiyorum. Yani 200 kararlılık çöp dökmez bilmem ne, anladın mı? Sonra 300 veriyor falan. Bari kararlı paketi verseydin. Pasoza'dan paket veriyorsun. Neden böyle bir şey yapıyorsun ki? Bir de neden destan set paketi veriyor onu anlamadım. Hadi burada destan set paketi verdin. Bari burada da bir efsane patlatsaydın. Neyse, belki kararlılık gelir. 10.000 puan yaparsanız da gece yarısı Lotus'u kostümü gelecek. Yani kabus seti benim en sevdiğim set olduğundan dolayı bu etkinliğe ayrı bir yoğunluk göstereceğim tabii ki. Neyse, bu arada bir şey daha var, bir şey daha var. Bu videoya özel olarak görünce direkt olarak alasım geldi. Evet, festival teklifini almak istiyorum arkadaşlar. Hem ay pastası bol bol, hem bir tık mücevher falan, jeton da veriyor biraz. Yani normalde almam tabii ki de ama yani malum ben bu etkinliği elimden gelince hızlı tamamlamak istiyorum ve setleri de toplayacağımdan dolayı bence bu 500 jeton da bana katkı sağlayacaktır. Ve aynı zamanda bir hafta boyunca da reklam izlemek zorunda kalmayacağım. Böylece sürekli yayını durdurmak mecburiyetinde de kalmayacağım. Ondan dolayı bu satın almayı gerçekleştireceğim. Kaldığımız yerden tam gaz, ondan sonra videoya tam olarak başlıyor olacağız. Evet, ödeme başarılı oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ödüllerimizi topladı. Bir hafta boyunca da reklamlardan kurtulmuş olduk bu sayede. Gayet tatlı, gayet güzel oldu diyerekten sevgili arkadaşlar yavaştan etkinliğimize geçelim madem. Hadi bakalım, let's go.
Sonunda seni buldum. Festivalde kiminle karşılaştığıma inanamayacaksın. Alevli ruhun ta kendisi, gece yarısı lotusu. Tam önümde belirdi. Ve bana bir bilmece sordu. Bir de bana bu bilmeceyi sensiz çözemeyeceğimi söyledi. Çünkü sen yolculuklarında çok şey görmüşsün. İkimiz de özel bir gösteri izleyeceğiz. Lotus tüm bilmecelerini çözerse bize gerçek formunu gösterecek. Bana biraz şanslı ay pastası bile verecek. Lütfen yardım et. Bilmecenin olası cevaplarını bulmak için özel rakiplerle dövüşmen gerek. Ben de hangi cevabın doğru olduğunu bulacağım. Peki. Lotus çiçek gibi solan ama insanlara ölümsüzlük veren bir şey düşündü. Ne olabilir? Hafıza mı? Şifacı mı? Yoksa bir ritüel mi? Bu yıldız takipçi seti bu arada. Neyse. <laughs> Müjdecilerin süper prototipleri neden Sakura adını verdiğini biliyor musun? Efsanevi bir kadın olan Üstad Sakura yüzünden ilk botun mucidi, bir öncü. Sakura Han'ı tarihte yok oldu ama dehasını hatırası yaşadı. Yaptığı şey onu ölümsüz kıldı. Doğru cevabın hafıza olduğuna eminim. İyi hadi bakalım. Buradakiler ne bu arada? Ha, bunlar bilet istiyor. Tamam. Bu bir tane istiyor. Bu da 5 tane istiyor. Rakipleri alt et. O zaman bunu devamlı oynamam gerekecek benim. Peki. 20 tane ay pastası vereceğim galiba karşılığında. Okey. Tamam hadi bakalım, let's go. Nasıl ay pastası elde edeceğiz peki onun dışında? Onu ben çok anlamadım. Evet, gece yarısı lotusu. Hadi bakalım. Ve pastada kabus kostümü kullanıyorlar. Yani kabus setini kullanıyorlar. Ama tabii ki de <laughs> Lotus silahı olduğu için seti işe yaramıyor. Bakalım etkinlik bizi ne kadar zorlayacak ileri safhalarda. Bakalım göreceğiz. Gece yarısı lotusu. Evet, boss bu bu arada. Boss olması bir tık can sıkıcı abi. Bir tık can sıkıcı olmasının sebebi rahat dövdük. Bayağı rahat dövdük hem de. Ama galiba her gün böyle farklı silahlı kişiler gelecek. Ve farklı setlerin böyle ortaya çıkış hikayesini anlatacak galiba. Yani benim aklıma gelen bu. Umarım dediğim gibidir. Yani farklı bir şey çıkarsa da umarım güzel bir hikayesi vardır. Bakalım, etkinlik beni bayağı bir heyecanlandırdı. Acayip heyecanlandım. Umarım buna değer. Umarım buna değer abi. Geniş kapsamlı bir etkinliğe benziyor. Keşke Battle Pass, yani zar atma falan olsaydı bari bir de yanında. Güzel olurdu. Yani sonuçta bu kadar geniş kapsamlı bir etkinlik veriyorsun. Hafıza doğru cevap. Okey. <laughs> Neyse. Yani keşke zar atma falan da ekleseydiniz. Ekstra maraton olsaydı. Bedavadan da ekstra da jeton kazanacağız bu şekilde. Evet, Lotus'un ilk bilmecesine doğru cevabı verdik. Of, o çok yakışıklı. Ama onun birçok formundan yalnızca bir tanesiyle dövüştün. Yarın tam burada görüşeceğiz. Lotus'un bilmecenin çözmek ve maceralarını öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Peki. Tamam. Pekala. Böyle devam mı edecek peki? Ben bu biletlerden nasıl elde edeceğim?
Onu merak ediyorum. Düello sandıkları ve görev sandıkları açarak kazanabilirsin. Düello sandıkları mı? Ve görev sandıkları. O zaman ben böyle açtığımda bana bilet mi verecek? Merak ettim şimdi. Bir deneyeyim şansımı. Bunu da yorumlar kısmına yazarsınız arkadaşlar. Ben o zamana kadar... Aa evet. Tamam olur. Olur abi. Bir tane daha açalım bakalım yine 3 tane mi verecek? Aa bedava kararlılık çok güzel. Silah dükkanı çıkmış lan 43 milyon altın istemişti benden. Kafayı yedim sonra tabii ki. 43 milyon altın ne? Bir tane destansı bir tane de efsane açalım yanında. Bakalım toplam ne kadar bilet verecek. Biletlere bayağı bir ihtiyacımız olacak çünkü. Bakalım. Evet 8 tane verdi bu sefer. Acaba efsane mi açsak 15 tane mi verecek? İyi yani düello sandığı falan açarak da veriyor bu arada. Yani açabileceğiniz bu sandıklardan yoksa en azından ondan açın. Oha 40 tane mi? Oha 40 tane verdi. Yuh. Çok iyi. Ben böyle bol bol kasarım. Ne diyor abi? Gece lotusu veya gerçek lotusu yenmek 200 puan diyor. Hadi o zaman diğerleriyle de kapışalım yavaştan. Tabii ki de şey değil. Küçükten başlayacağız. He, ay pastası veriyor bunların karşılığında da. Ay pastasıyla ne yapıyoruz? 20 tane olduğunda karşılığında tekrardan şeyle çarpışabiliyoruz. Aha da şifacı. Tamam. O zaman yani zaten cevabın ne olduğunu az önce öğrendik. Cevabı öğrendik zaten. Hani bu ekstra böyle tekrardan deneyebilmemiz için. Hani olur da kaybedersek vesaire falan diye anlaşılan. Ben de şey diyorum, yıldız takipçisi diyorum. Direkt oyunun böyle şey mantığından gidiyorum. Verdiği bonus setlerin mantığından gidiyorum. <laughs> Aslında tabii ki de alakası yok. Çok saçma salladım. Neyse olsun da. Hadi bakalım, let's go. Şifacıyı bir alt aldık. Diğerleri de işte cevapları o mu diye herhalde şey. Adını siz söyleyin. Ne diyeceğim bulamadım lan. Böyle bir doğrulama amaçlı bir şey deniyoruz yani. Hadi bakalım. Ödül olarak da neler verecek onları da görürüz hem. Tamam, bir tane daha ay pastası almış olduk. İnsanlara ölümsüzlüğü veren nedir? Hafıza mı, şifacı mı yoksa bir ritüel mi? Şifacı yaralarımızı tedavi eder. Ritüel ise ruhlarımıza huzur verir. Ama ya ölümsüzlük? Sanırım cevabı biliyorum. <laughs> Evet, biraz önce konuştuk bunu. Tamam, ölümsüzlük veriyorum. Bunu şey yaptığımızda okey. Şimdi de sıra bunda. Tamam, güzel etkinlikmiş. İyiymiş, hoşmuş, tatlıymış. Ben böyle video yapabilirim herhalde her gün. Yapmaya çalışırım. En azından Shadow Fight 3 içeriği olur yani. Siz de Shadow Fight 3 izlemeyi seviyorsunuz. Özellikle Shadow Fight 2'den 3'e geçenler falan. 3'ü aktif olarak takip edenler falan. Bundan bayağı mutlu olacaklardır. Cumartesi garanti gelir ben çünkü cumartesi sadece hile videosu geliyor. Pazar günü de Diablo Immortal gelmezse, atmazsam yani Shadow Fight 3 atarım. Bakarız ya. Belki de 3 video aynı anda atabilirim. Saat 3, 5, 7 şeklinde yapabilirim. Belki de 2, 4, 6 şeklinde. Duruma göre bakarız. Duruma göre bakarız ona.
Tamam, ritüeli de alt ettik. Yani cevap doğru olmayanlar daha az maliyet istiyor. Cevabı doğru olanlara kıyasla. Okey. Değişik bir olay. Tamamdır. Bu da 20 tane ay pastası verecek. Yani 20 ay pastasını elde ettiğimizde buraya oynayabiliyoruz zaten ve cevabı öğrenmiş oluyoruz kazanırsak. İyi, güzel. Ama yayında pek oynamalık bir şey değilmiş bu ya. O birazcık şey. Ama olsun da. Çok da problem değil. Kısa bir yayın yaparız. Biraz düello falan yaparız. Araya serpiştiririz bir şeyler. Kısa bir yayın olur. Eğer bir aksilik olmazsa da yarın, yani Perşembe günü başka bir yayın yaparız diyerekten. Evet, ilk round'u aldık hafızada. Zaten cevabın hafıza olduğunu direkt boss'u alt ederek öğrenmiştik. Keşke direkt olarak boss'la çarpışmasaydım. O birazcık spoiler gibi oldu. Ama olsun da problem <laughs> yok kesinlikle. Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya şimdi hafıza. Sen bir gel şöyle. Şoku da yedin zaten. Nice. Şöyle bir de tekmeye. Keşke şey olayı da olsa. Blok kırma da olabilse. Ah, bu arada silahım gitti. Zınk o zaman. Hayırdır? Ya sen kimsin benim silahımı düşürüyorsun? Hayırdır? Bir de gölge formuna falan giriyor. Sen hayırdır? Bir dakika ya, biz 2 round almamış mıydık? Oo, 3 round. Okey, okey. Bu arada farklı silah mı kullanıyordu? Yoksa bana mı öyle geldi? Yanlış gördüm herhalde ya. Bu arada saçma sapan bir şekilde Glaive saldırımı engelledi. Neredeyse ikinci kez olacaktı olay. Canımı sıkardı. Bayağı canımı sıkardı hem de. Neyse, yat bakalım aşağıya. Kolaydı. Bu arada yeni kullandığım şu özellik sayesinde bıçaklı gördüğünüz gibi. 9'lu kombodan itibaren vurdukça böyle belli bir süreliğine daha da fazla hasar veriyormuşuz. Keşke bunu önceden kullansaymışım. Neyse abi, güzel. Güzel, gayet tatlı. 276 puana ulaştık bile. Etkinlik dövüşleri kazanmak. Ha. Gece yarısı lotusu veya gerçek lotus. Gerçek lotus zaten herhalde salı günü, yani etkinliğin son gününde gelecek. Onun dışında boss'u yenmekte herhalde 200 puan veriyor. Çok pardon. O zaman bir kez daha yenelim şunu. Bir kez daha yendikten sonra videoyu sonlandıralım. Bu arada bol bol bunu kesmemiz gerekecek. Öyle bir sıkıntı var. Bol bol kesmemiz gerekecek derken yani. Jeton elde edebilmek için bol bol bizim bunu yenmemiz gerekiyor. Yani bu sebepten ötürü olarak da malum defalarca oynamamız gerekecek ki setleri de toplayabilelim. Ki gayet normal bu arada. Gayet normal. Yani çünkü bilet elde etmek kolay. Ardından oynuyorsun ve kazanınca da pasta kazanıyorsun. Pasta şeyi kazanıyorsun. Jetonu kazanıyorsun.
Harcayınca ondan zaten puan veriyor. Bir de gece yarısı lotus kesince de 200 puan veriyor. Yani etkinliğin mantığı çok basit ama bence çok güzel bir etkinlik. Bence kesinlikle ve kesinlikle kaçırmamanız gerekiyor bu etkinliği. Yani ben mücevherlerimi elimden geldiğince de harcarım hatta. Ki harcamalık çok bir durumum yok aslında. Çünkü bol bol anahtar toplasam yeterli. Yani olay anahtarlarda gizli. Evet, yani oyunda uzun vadeli takılmam, uzun vadeli hareket etmem yine çok işime yarıyor. Herhalde yeni Shadow Fight 3 ana hikaye bölümü de gelir ya. Hani yani bu setleri topladıktan sonra. Umarım sadece özel setleri veriyordu. Çünkü özel setlerin neredeyse hiçbiri yok bende. Sadece bu ejderha hocası var ya, kanser etkinlik. Heh, onun seti var bende. Onun dışında diğerleri yok. Diğerleri olmadığı için de bana bayağı bir kararlılık verecek. Hem seti tamamlayacağım için hem de hiç almadığım için neredeyse ekstradan kararlılık gelecek. Hem ekipman başı hem de set olarak topladığımda. Güzel, 80 jeton alıyoruz böyle her seferinde. Dolunay Maraton'da yani gördüğünüz gibi 200 puan direkt olarak geliyor. 1000 puan ulaştığında 200 kararlılık verecek. Video kaç dakika oldu? 13 dakika oldu. Tam yeterli o zaman ya. Yani gayet güzel bir etkinlik. Yani güzelce kurgulanmış, düşünülmüş bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Sadece şunlar birazcık uğraştıracak beni. Canlı yayında da ben elimden geldiğince bunları zaten toplamaya çalışıyor olacağım. 50 mücevher de bayağı az bu arada. 50 mücevher bayağı bir az. Yani sizin yapmanız gereken şey çok çok basit. Bu arada şunu bir alayım da. Ekipman ekipmandır. Yapmanız gereken şey bunu alacaksınız. Sonra boss'u yeneceksiniz. Boss'u yendikten sonra reklam izleyip jeton alacaksınız. Böyle böyle devam edeceksiniz. Sandık açarak, düello oynayarak da zaten. Düello sandığı açarak da geliyormuş. Herhalde enderliğine göre değişiyor o da doğal olarak. Ona göre işte oradan şey yapabilirsiniz diyerekten yavaştan ben videoyu sonlandıracağım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır ve etkinlik de hoşunuza gitmiştir. Ben dediğim gibi beğendim bayağı. Yani ne olursa olsun ben bu yeni kabus kostümünü alacağım ve o kabus setini de tekrardan toplayıp kararlılığıma kararlılık katacağım diyerekten. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma sitesinden de başka üyelerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.